Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Instagram'da küçük bir blog işletiyorum ve linki de aşağıda, isterseniz takipçilerimden biri olabilirsiniz. Ve YouTube'da böyle daha çok moda üzerine ama arada bir böyle ufak tefek tiyolar verdiğim ya da daha farklı içeriklerde videolarda yapabiliyorum. Ve şimdi o videolardan birindeyiz. Tatil bavulu hazırlama videosu çekmek istedim. Çünkü bu seferki bavulda e, kışın daha büyük bir bavul aldım ve bavulu Trendyol'dan aldım. Eğer linkini bulabilirsem bırakırım. Büyük boy bir bavulum var. Bu bavulun içerisine hem erkek arkadaşımın hem kendi e, kıyafetlerimi sığdırmaya çalışacağım. Ve daha önce de bundan, hatta bir önceki videom olması lazım. Şuraya hemen bırakıyorum kendisini. E, tatil bavuluna koyabileceğiniz ve tatilde de rahat hissedebileceğiniz kombinleri göstermiştim. Gerçekten de yanıma o kombinleri alacağım. Ve e, bavulu nasıl hazırladığımı göstereceğim sizlere. Nasıl bir sistemim olduğunu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. <laughs> Evet, e, arada buradan içeriye serserinin girip çıktığını göreceksiniz. Çünkü bavul hazırlanırken serseri bu olayı hiç sevmiyor, evdekilerin tatile çıkmasını. <laughs> O yüzden yani gerçi onu terk etmesini gibi düşünüyor. O yüzden yani her an içeri dalabilir. <laughs> Şimdi bavulda bence birçoğumuz öyle yapıyoruz ama ilk koyduğum şey genelde havlular oluyor. Şu anda e, Talat'ın götüreceği kıyafetler bende değil ama e, götüreceği mayo, havlu vesaire bu tarz şeyler bende. O yüzden o kısmını şimdiden hazırlayacağım. Zaten siz bu videoyu izlerken ben bavulun son şeylerini yapıp kapatıyor olacağım. Çünkü şu anda burada böyle çok e, nasıl diyeyim, E, işin böyle çok ayrıntısını yapmayacağım. Genel kısmını yapacağım. Nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Her an bavulun içine atlayabilir. Ee, yani siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimalle son işte makyaj çantasını koymayı, son kontrolleri yapıp bavulu kapatıp yemek yiyip uyuyor olacağım. Çünkü sabahın bir köründe yola çıkacağım. O zaman göstermeye başlayayım. Ben hiçbir zaman bu bavulların içerisinde şöyle bir kısım oluyor. Onu neredeyse hiç kullanmıyorum. Çünkü nasıl diyeyim, çok uzun süreli tatile gitmediğim için genelde dönüş kısmında onu yapıyorum. Çünkü dönerken niyeyse hiçbir şey almama rağmen sanki orası daha dolu gibi bir hal alıyor. Şimdi önce havluları çıkaracağım ve buraya doğru getireceğim ve size genel olarak bavulun iç kısmını göstereceğim. Olabildiğince tabanı genelde ben e, havluları koymaya çalışıyorum. Böylelikle hem daha düz bir alan oluyor Hem de havlu normalde daha çok yer kaplayan bir şey olduğu için daha az yer kaplamasını sağlıyor. Evet, son anda ufak bir değişikliğe gitme kararı aldım. Çünkü hayatımda ilk defa bu kadar fazla havlu götürüyorum. O yüzden havluları direkt bir sıraya koyup peştemalleri de böyle yuvarlayarak koydum. Ki, e, benden size ufak bir tavsiye, e, direkt peştemal alıp da gidebilirsiniz. Yani hem daha kolay kurur hem de daha çok rahat edersiniz. Sadece hani şezlonga sermek için şöyle bir havlu alırsanız, yani şezlongun sert olma ihtimaline vesaireye karşı o zaman daha rahat edebilirsiniz diye düşünüyorum. Plaj çantasında ben buradaki göze koyacağım. Böylelikle yer kazanmış olurum. Bu tarz gözleri gerçekten çok fazla kullanıyorum. Çok da fazla yer kazanmış oluyorum. Şimdi kıyafetlerde de hani şöyle bir alan kullanacağım ki büyük ihtimalle ben bunları birazdan daha ufak bir şekilde katlayıp bu alanı iyice daraltmış olacağım. Kıyafetlerde de şimdi tişörtlerde vesairede bir problem yok. Fakat altlar ciddi bir problem olabiliyor. Onun için önce burayı düzeltmemiz gerekiyor. Ya bavul hazırlarken bu hareketi yapmaya alışın. <laughs> Ve, e, benden size tavsiye, hani ya klimalı ya vantilatörün karşısında falan yapın. Gerçekten dayanılamaz bir şeye dönüşebilir. Yani şöyle baktığınız zaman hani buraya şimdi o kadar hani kıyafet nasıl sığacak diye düşünüyorsunuz. Ama olabildiğince rahat bir şekilde sığıyor.
Evet, şimdilik hani bavulun hali böyle olacak. Gayet olabildiğince düzenli ve hani Talat'ın eşyaları da buraya sığar. Sadece çantaları belki, yani yanıma alacağım çantaları ön tarafa koymayı düşünüyorum. Ayakkabıları da ayrı bir böyle ayakkabı torbası gibi ufak bir çantayla götürmeyi düşünüyorum. Terlikleri de zaten son gün koyacağım. Cilt bakım malzemelerimi de son gün koyacağım. Fakat şu an aldığım birkaç şey var. Yani ben e, tatile çıktığım zaman peeling zaten kullanmıyorum. Hani yüzüm yanabilir vesaire. Çok mantıklı bir hareket değil peeling götürmek. O yüzden sadece kağıt maske alıyorum. Ama işte diş fırçasıdır ya da e, hazırlayacağım makyaj çantasıdır. Bunların genel olarak gitmeden önceki gün yapacağım. Yani siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben onu yapıyor olacağım. Kıyafet olarak da gösterdi, yani yanıma aldığım kıyafetleri zaten size bir önceki videomda gösterdim. Onun kartını da bırakacağım yukarıya. Ve e, ek olarak da sadece iki tane falan böyle tişört aldım. Ve serseri çoktan aslında ben çekim yapmazken bavulun içine girip oturdu ve siz bunu kaçırdınız. <laughs> Şu anda da sürünüyor zaten <laughs> bavula. Protect saç şeyini aldım. Koruyucu kremini aldım. Genelde işte denizden çıktığımda falan bu tarz şeyleri çok fazla kullanıyorum. Yani hiç değilse bunlardan bir tane sıkıp e, saçlarımı deniz kenarında taramak daha doğru oluyor. Böylelikle daha az zarar vermiş oluyorum. E, bu kağıt maskeyi Watsons'tan aldım ve Watsons'ın kağıt maskelerini zaten çok severim. O yüzden e, bunu da zaten severek kullanmıştım. Aloe vera içerikli böyle e, nemlendirmesi için var. Bu da normalde hiç barışamadığım bir marka. Grace'in Be Beauty markası. Bu paketin içerisinde de üç farklı e, kağıt maske var. Hani Hindistan cevizi, bambu kömür ve pembe greyfurtlu. O yüzden hani kağıt maskeden ne sorun çıkabilir ki diye bunu da yanıma alacağım. Götüreceğim çantaları da genel olarak ufak çantaları seçtim. Ve bunları da hani Bu zaten hani üzeri tepeleme de olsa da kava-, kapanabilecek bir bavul. Bunları da, e, makyaj malzemelerimi alacağım çantanın içerisine koyacağım. Evet, şimdi dayanamayıp makyaj çantamı hazırladım. Onu da böyle koyacağım. Böyle bir çantam var. Çok uzun zamandır annemle beraber kullandığımız. Bunun içerisine de, e, tabii gitmeden önce hani her gün düzenli olarak cilt bakımımı yaptığım ürünleri koyacağım için sadece şöyle bir mistimi koydum. Makyaj temizleyicimi koydum. E, Bepantol, yine Bepantol. Vücut için nemlendirici, güneş kremleri, Gliss'in bu saç spreyi ve bu maskeler var. Zaten yanıma artı olarak cilt bakımı için bir tek yüzümü temizlediğim sabunu alacağım. Ee, başka da bir şey almayacağım. Bir de pamuk alacağım. Bu, e, güneş kremlerini de bu bölmeye koyacağım. Asetonumu da aldım ve birkaç tane oje koyacağım. Onları da bu tarafa koyacağım. Buraya eklenecek bir tek hani diş fırçası, tarak. En önemli şey burada aldıklarım fırçalarım oldu. Ee, bir, iki tane falan makyaj süngeri aldım. N Y X'in Born to Glow fondötenini aldım. Ee, Maybelline'in Cheek Heat, e, bu allığını aldım. Yani zaten genel olarak daha ufak paketli şeyler seçerseniz çok rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Yani burada işte bitmek üzere olan bazımı aldım mesela. Çünkü güneş kremini de genelde baz olarak çok kullanıyorum. Ee, bitmek üzere olan bazımı da zaten yarıdan kestiğim için daha kolay bir şekilde, daha ufak bir şekilde koymuş oldum. Aynı zamanda Born to Glow fondötenimi de ya bitmek üzere olduğu için yanıma aldım. Çünkü yani biteceğini hissettiğim zaman yarısından kesip kullanır. Büyük ihtimalle tatilde de bitirip dönerim diye düşündüm. Ve evet, an itibariyle bavulumuzun yüzde doksanı <laughs> hazırdır. Evet. Çektiğim herhalde ki gerçekten kapsül gardırop gibi zor bir video çekmiş olmama rağmen gerçekten en zor video olabilirdi. Ama, e, umarım beğenirsiniz ve umarım, e, hiç değilse yaptıklarımdan birazcık da hani kendinize de uygulayabilirsiniz. Yani bavulu, e, tam olarak hazır hale getirene kadar gerçekten bin defa şeklini değiştirebiliyorsunuz. Özellikle bu sene işte, e, otellere pek fazla güven kalmadığı için işte yastık kılıfları, e, ne bileyim, daha fazla havlu falan götürebiliyorsunuz. Ben de gördüğünüz üzere hayatımda hiç bu kadar fazla havlu koymamıştım bavula. <sighs> Ama bir şekilde sonuçta oluyor. Ee, bir tavsiyem daha var. Eğer çok fazla kıyafet götürecekseniz kıyafetleri, peştemalleri yaptığım gibi rulo haline getirip, hatta şurada bir tekrarını veriyorum. Ee, rulo haline getirip kıyafetleri de öyle koyabilirsiniz. Yani Atıyorum havluları falan farklı bir yerde ya da farklı bir çantada götürecekseniz kıyafetleri öyle koymak gerçekten çok büyük artı olabiliyor ve eğer düzgün bir şekilde rulo yaparsanız kesinlikle kıyafetler kırışmıyor. Hatta kırışacak kıyafetlerinize de bunu yapabilirsiniz. Ben çekim yaparken e, çok fazla kot vesaire götüreceğim için bir deneyeyim dedim ama gerçekten çok fazla işte kot etektir, kot şorttur, kot pantolondur falan. Onlar kıvrıldığında inanın bana daha fazla yer kaplıyor. O yüzden benim böyle koymam daha mantıklı oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve işinize yarayacaktır. Instagram sayfamı takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.